Kıymetli dostlarım, hepinize selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bu ikinci bölümde sizlere yine danaları ve yaptığımız yeri kademeli olarak anlatacağız. Ee, bu tahmini danalar kesilene kadar böyle bölüm bölüm video çekmek istiyorum sizlere. Ee, eğer ki her bölümü başından sonuna kadar hepsini izlerseniz tam detaylı bir şekilde e, konuyu ve yaptığımız işi anlamış olursunuz kıymetli dostlarım. Şimdi dün bir giriş yaptık dünkü videomuzda. E, bugünkü videomuzda sizlere e, önce barınağı anlatacağız. Yani yaptığımız pratik ahırı e, anlatacağız sizlere. Kaça mal ettik, nasıl bir sistem yaptık, e, onu anlatacağız. E, öncelikle şunu anlatayım. Ben e, hayvancılık işletmesi kururken yani e, çok fazla e, nasıl anlatayım? E, betona para yatırmak istemiyorum. Yani çok fazla maliyetli ahırlar yapmak istemiyorum. Zaten yaptığımız sistem e, altı ay merada, altı ayda <clears throat> hayvanlar içeride e, gibi bir sistem bu sistem. O yüzden de e, ahıra, betona çok fazla para yatırmak istemiyorum. O yüzden de pratik, basit, maliyeti düşük e, barınaklar yapmayı tercih ediyorum. Tabii böyle dediğim zaman da hepten yani derme çatma, tavuk kümesi gibi e, barınaklarda e, kastetmiyorum. Herkes şartlarına göre, imkanına göre yer yapabilir. Örneğin e, hayvanların, ineklerin yattığı yerler çadır ahır mesela. O zamanlar ilk başta yaparken işte bize dediler burada ıspanak mı yetiştireceksin, lahana mı yetiştireceksin, sera mı yaptın gibi. Yok dedim, ben labada yetiştireceğim. Yani bunun gibi şeyler söylediler. İşte uçar bunlar, yıkılır, kara dayanamaz, işte falan filan bunun gibi bir sürü şeyler söylediler. Ama hemen hemen sekizinci yıla girdik burada. E, sekiz yıldır e, hiçbir şekilde e, herhangi bir problem yaşamıyoruz ahırlarda. Gayet güzel. Yani bu da bir alternatif hayvancılıkta. Makas sistemleri var, borulu sistemleri var, çeşit çeşit barınaklar var. Şimdi buraya gelirsek, burayı bu sene deneme amaçlı yaptık. Biz daha önce biliyorsunuz yine kapalı beside de danalarımız var. Açık besi bir yapmak istedik. Yani danaları açıkta salma, serbest olarak bakmak istedik. Yani nasıl olur bu? Bir deneyelim dedik. Yani ilk başta sekiz tane danamızı saldık. Aslında dokuz taneydi. Bir tanesini kaybettik. Nasıl kaybettik? Malum e, çayır otu veriyoruz onlara. Yulaf otu veriyoruz. Onların içinde e, çöp, ip bol miktarda çıkıyor. Böyle yabancı cisim e, kırk bayırını tıkamış dananın. O yüzden bir tane kaybettik. Olacak böyle şeyler. sekiz tane kaldı.
E, sekiz danamızla e, besi yapıyoruz. Bunlar deneme amaçlı. İçeride de danalarımız var. Bunlar deneme amaçlı. Bakalım göreceğiz. İçerideki danalar, bağlı sistemdeki danalar nasıl gelişiyor? Ee, dışarıdaki bu salma sistemdeki danalar nasıl gelişiyor? Bunları sizlerle paylaşacağız kıymetli dostlarım. Böyle pratik bir ahır yaptık. Basit bir ahır yaptık. altmış beş bin liraya mal oldu bu ahır. Biraz sonra size daha uzaktan da görüntülerini paylaşacağım ahırın. E, danalar kaç aylık diye soruyorsunuz. Neyle besliyoruz diye soruyorsunuz. Hepsini anlatacağız. Dediğim gibi bu bölüm, yani bölüm bölüm size e, anlatacağız detayları. Biraz sabredin. E, her şey e, bir kerette olmuyor. Bölüm bölüm sizlere anlatacağız. Önce barınağı anlatıyoruz. E, barınağımızı nasıl yaptık, kaça mal ettik onları anlatıyoruz size. altmış beş bin liraya mal ettik bu barınağı. Gayet basit, pratik bir barınak yaptık. E, detaylı olarak da size uzaktan da göstereceğim ahırı. Gerçekten kendi imkanlarımızla yaptık bu ahırı. Güzel bir ahır oldu, güzel bir barınak oldu. Hayvanlar keyifli, mutlu yani biraz ortalım çamur falan ama seviyor hayvanlar yani. Kışı da gördüler, eksi onu da gördüler. Gayet bir problem yok yani, sıkıntı yok. Sağlıklarında herhangi bir problem yok. Ahırı kendi çabalarımızla yaptık. Yine kendi personelimizle yaptık. Bu ahırı yaparken emeği geçen Umutcan kardeşim vardı. Ona da teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Gerçekten bayağı bir emek harcadı bu işe. Bayağı bir mücadele verdi betonunu atmasına falan. Üstünü falan dayıma yaptırdık. Kendi çabalarımızla yaptık. Malzemesini aldık. Ustalığını biz yaptık. İşçiliğini biz yaptık. Önden besleme bir sundurma yaptık. iki buçuk üç metre yakın bir sundurma. Gördüğünüz gibi pratik, basit bir ahır yani. Çok da maliyetli değil. Yani önden perdesini yaptık. Gayet kullanışlı. Herhangi bir problem yaşamıyoruz. Yani hayvanları gördüğünüz gibi sağlıkları da yerinde maşallah. Bunların beslemesiyle ilgili e, işte kaç aylıklar, kaç ay besi sürecek. Dediğim gibi bunların hepsini hep detaylı bir şekilde size bölüm bölüm anlatacağız. Değil mi oğlum benim? Bu e, Jersey Angus melezi. Burada da kalbimiz var. Kalpli. Annesi de Jersey Simmental meleziydi. Güzel bir erkeğimiz. Yakışıklı bir erkeğimiz. Çok da sevimli. Bu şekilde ahır. Yani dediğim gibi ahır yaparken öyle çok maliyetli, çok betona yatırım yapmak istemedim. Yani gerek yok. İlk başta dediğim gibi bizim diğer ineklerin, anaç inekleri de beslediğimiz ahırlarımız. Onlar da çadırdan. Gayet güzel yani. Kullanışlı. sekiz yıl oldu bu sene. sekiz yıldır kullanıyoruz. Herhangi bir sıkıntı yok. Zaten on yıl yakın e, brandasına garanti vermişlerdi. Yani brandası yırtılır dediler. Yani iskeletinde bir sıkıntı olmaz ama brandada problem olabilir dediler. Ama herhangi bir yırtığı falan yok. Dediğim gibi böyle basit, pratik e, sundurma sistemi ahır yapabilirsiniz siz de hayvanlarınızı. Hayvanlar gayet mutlu. Yani aslında Beslemeye, böyle açıkta beslemeye önem verin. Yani hayvanın ihtiyacı olan enerjisini, proteinini karşılayın. Gerçekten bir sıkıntı olmuyor. Yani bakın hayvanların altına bazen zaman zaman altlık atıyoruz. Bol saman atıyoruz. Hayvan samanda yatmıyor. Gidiyor karın içinde yatıyor. Çamurun içinde yatıyor. Yani biraz da hayvanları e, doğasına e, özgür bir şekilde bırakmak lazım. Yani bırakalım hayvanları biraz rahat etsinler. Elbette onları çok fazla öyle çok kötü duruma da mahkum etmek doğru değil. Hepten böyle dize kadar çamurun içine, suyun içinde de bakmak doğru değil. Zaman zaman haftada bir kere bu sundurmayı temizliyoruz. Yıkıyoruz onu güzelce. O şekilde hep sundurmayı temiz tutmaya çalışıyoruz. Değil mi oğlum benim? Değil mi oğlum benim? Yakışıklı çocuğum benim. Paşam, mandaya da benziyorsunuz lan. Bak böyle baktığın zaman aynı manda. <laughs> Gel. Gel kara oğlum. Gel. Gel kara çocuğum. Gel bakalım gel. Erken. Bu şekilde yani kıymetli dostlarım. Göster danalarını be. Oo erkem. Hı. Şöyle size geniş açıdan karşıdan göstereyim kıymetli dostlarım. Böyle dediğim gibi basit, pratik, kendi imkanlarımızla yaptığımız, üstü biraz yağmurdan muhafaza etsin. Ortam bu şekilde. Burayı yaza temizleyeceğiz zaten. Bu sundurmayı dediğim gibi temizliyoruz. Haftada bir kere temizliyoruz. Yıkıyoruz güzelce. Sıkıntı olmuyor. Danalar bu şekilde. Böyle üstü çatı kapladık. Çok da yüksek de yapmadık. Kepçeyle de çekiliyor. Yani çok fazla gübre olursa kepçeyle de çekilebilir. Her gün de temizlenebilir. Sıkıntı yok. Yani çok fazla bir işçiliği yok. Kolay. Kıymetli dostlarım, başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.